Herkese merhaba. Gelin bugün çok ama çok önemli bir konuyu masaya yatıralım. Akıllı bir emlak yatırımı yapmanın temelinde yatan kritik bir soru var. O gözünüze kestirdiğiniz toprak parçası size bir servet mi kazandıracak yoksa tam bir hayal kırıklığı mı olacak? İşte bütün meselenin cevabı ham araziyle üzerine inşaat yapabileceğiniz arsa arasındaki o kocaman farkı anlamakta yatıyor. Hadi gelin bu işin şifrelerini birlikte kıralım. Şimdi gelin olaya şöyle kışkırtıcı bir soruyla girelim. Gördüğünüz her toprak parçası bir arsa mıdır? Yani şöyle bir bakınca tabii ki arsadır diyesiniz geliyor, değil mi? Ama işte emlak dünyasında bu varsayım yatırımcıların en çok düştüğü, en tehlikeli tuzaklarından biri. Aman dikkat. Bakın bu işin şakası yok. Ne kadar ciddi bir mesele olduğunu şu alıntı çok güzel özetliyor. Eğer arsa ve arazi arasındaki o ince çizgiyi kaçırırsanız kendinizi metrekaresi böyle göz alabildiğine geniş ama üzerine abartmıyorum tek bir çivi bile çakamayacağınız bir tarlaya bütün servetinizi gömerken bulabilirsiniz. İşte bu kadar net. Evet, şimdi geldik toprağın o iki yüzüyle tanışmaya. Bir tarafı size para kazandıracak değerli bir yatırım, diğer tarafı ise yani sadece ham toprak. Peki bu ikisi arasındaki o akıl almaz fiyat farkını yaratan o tek, o sihirli şey ne olabilir? Cevap çok basit. İnşaat izni.
Yani şunu aklınızdan hiç çıkarmayın, bir yerin gerçek potansiyeli o harika manzarasında ya da süper konumda olmasında değil. Asıl hazine tapu senedinin o küçük niteliği kısmında, yani yasal belgelerde gizli. O yüzden görüntüye sakın aldanmayın, direkt belgelere dalın.
Tamam, şimdi işin özüne iniyoruz. Bu konunun en can alıcı noktası. Arsa ne demek, arazi ne demek? Gelin bu ikisi arasındaki farkı şöyle net bir şekilde ortaya koyalım, kafa karışıklığı kalmasın. Şimdi ilk olarak arazi. Araziyi şöyle düşünün. Vahşi, el değmemiş ham toprak. Yani bildiğimiz tarlalar, otlaklar, bağlar, bahçeler bunların hepsi birer arazi. Önemli olan ne? Üzerine bir şey yapmak için henüz devletten, belediyeden bir evet cevabı, yani yasal bir yeşil ışık almamış olması.
Arsa ise işte o vahşi toprağın artık ehlileştirilmiş bir kimlik kazanmış hali. Yani artık hukuki bir varlığı var. Yolu, suyu, elektriği gibi altyapı hizmetleri planlanmış, garanti edilmiş ve en ama en önemlisi üzerine bina yapmak için o kıymetli lisansı kapmış toprak parçası.
Şimdi bu tabloya bir bakalım çünkü asıl olay burada kopuyor. Farklar o kadar net ki, bakın hukuki olarak tamamen farklı kanunlara bağlılar. Birine ev yapabiliyorsunuz, diğerine yasak. Biri metrekareyle değerlenirken diğeri dönümle. Tabii vergileri de bambaşka. Yani bu tabloyu adeta yatırımınızın pusulası gibi düşünebilirsiniz. Nereye gideceğinizi size net bir şekilde gösteriyor.
Peki tamam, arsanın değerli olduğunu anladık da bir arsanın gerçek değerini, içindeki potansiyeli nasıl ölçeceğiz? İşte bu sorunun cevabı arsanın adeta resmi kimlik kartı olan o belgede, İmar Durumu Belgesi.
Bu belge var ya, resmen arsanızın kullanım kılavuzu. Bir oyunun kural kitabı gibi düşünün. Size diyor ki, buraya ne yapabilirsin, ne kadar büyük yapabilirsin, ne için kullanabilirsin. Bütün kurallar burada yazıyor. Yani o, burası benim arsam, istediğimi dikerim lüksü maalesef bu dünyada yok.
İmar planları ne yapıyor? Arsaları fonksiyonlarına göre ayırıyor. Diyor ki burası konut alanı, şurası ticari, burası sanayi, orası da turizm. Ama geliştiricilerin, yani bu işin profesyonellerinin gözdesi olan bir tür var. Ticaret artı konut, yani karma kullanım. Neden bu kadar değerli biliyor musunuz? Çünkü alt kata dükkan yapıp kiraya veriyorsunuz, üst katlara daire yapıp satıyorsunuz. Yani hem düzenli bir kira geliriniz oluyor, hem de satıştan toplu para kazanıyorsunuz. Riski dağıtıp kârı katlamak için birebir.
Evet, şimdi hazır olun. İşin biraz matematiğine, tekniğine giriyoruz. Ama gözünüz korkmasın çünkü bu formüller bir arsanın karlılığını belirleyen sihirli anahtarlar aslında. Bunlar sadece rakam değil, aynı zamanda belediyenin o bölgenin geleceğini nasıl planladığının, nasıl şekillendirdiğinin de bir kanıtı.
İlk sihirli kelimemiz TAKS, yani taban alanı katsayısı. Ne demek bu? Çok basit. Yapacağınız binanın arsanın zemininde en fazla ne kadar yer kaplayabileceğini gösteren oran. Yani binanın yeryüzündeki ayak izi. Bundan daha büyük olamaz. Hadi hemen bir örnekle bunu netleştirelim. Kafada otursun. Diyelim ki 1000 metrekare bir arsanız var. İmar belgesinde de TAKS oranı 0,20 yazıyor. Hesap basit. 1000 çarpı 0,20 eşittir 200 metrekare. Yani binanızın tabanı, girişi en fazla 200 metrekare olabilir. Geriye kalan o 800 metrekareye ne olacak? Orayı bahçe, otopark, ortak alan gibi şeyler için ayırmak zorundasınız. Ve işte geldik en ama en önemli, en kritik orana. KAKS. Piyasada herkes buna emsal der, bu ismi unutmayın. Peki emsal nedir? Arsanızın üzerine yapabileceğiniz bütün kapalı alanların toplamı. Yani sadece zemin kat değil, tüm katların toplam inşaat alanı.
Aynı 1000 metrekarelik arsamıza geri dönelim. Eğer emsal oranı diyelim ki 1,5 ise, bu ne demek? 1000 çarpı 1,5 eşittir 1500 metrekare. İşte bu sizin o arsada satabileceğiniz ya da kiralayabileceğiniz toplam alan. Arsanın asıl parası, asıl değeri işte tam olarak bu rakamın içinde saklı.
Şimdi size profesyonellerden bir sır vereyim. Bu işi bilen tecrübeli yatırımcılar var ya, onlar arsanın metrekare fiyatına bakmadan önce emsal bölü fiyat oranına bakarlar. Yani ne demek bu? Ben bu parayı veriyorum ama karşılığında kaç metrekare satılabilir alan alıyorum diye hesaplarlar. İşte asıl kar bu oranda gizli.
İyi de en başa dönelim. O bomboş, sıradan bir tarla nasıl oluyor da bu kadar değerli, üzerine milyonluk projeler yapılan bir arsaya dönüşüyor? Bu böyle bir gecede sihirli bir değnekle olmuyor tabii ki. Arkasında uzun ve oldukça zorlu, meşakkatli bir bürokrasi yolculuğu var. Bu yolculuğun dört ana durağı var diyelim. Önce Büyükşehir Belediyesi genel bir çerçeve çiziyor. Sonra ilçe belediyesi işin detaylarına giriyor, ince ayar yapıyor. Üçüncü adımda 18. madde uygulaması diye bir şey var. Burada arsanın bir kısmı yola, parka falan gidiyor, kamuya terk ediliyor. Ve en son final anı. Tapudaki o tarla yazısı siliniyor ve yerine arsa yazılıyor. İşte o an, toprağın resmen doğduğu, kimlik kazandığı an. Tabii eskiden bütün bu süreçler biraz söylentilerle, duyumlarla yürürdü. O devirler artık geride kaldı. Şimdi yatırımcının elinde çok daha güçlü, çok daha kesin bir pusula var. Nedir o? Teknoloji. Düşünsenize, eskiden ne vardı? Kulaktan dolma bilgiler. Abi şuraya imar gelecekmiş, bir duyum aldım falan. Kağıt haritalar, bolca tahmin, yani insanlar devasa riskler alıyorlardı. Şimdi ne var? Şimdi büyük veri var, yapay zeka analizleri var, adına PropTech dediğimiz gayrimenkul teknolojileri var. Peki bu yeni teknolojiler ne işe yarıyor? Şöyle söyleyeyim. Bir arsanın gelecekteki imar potansiyelini, bölgedeki nüfus nasıl değişiyor, hangi yeni yollar, hangi projeler bekleniyor, bütün bunları analiz edip size en karlı senaryoyu çıkarıyor. Yani eskiden haftalarca hatta aylarca süren bu arsaya en iyi ne yapılır araştırmasını şimdi dakikalar içinde önünüze bir rapor olarak koyuyor. İşte bu, hislerle kumar oynamak yerine net verilerle yatırım yapmak demek. Ve gelin bu bölümü sizi şöyle bir düşünmeye itecek o son soruyla kapatalım. Sizin yatırımınızın temeli ne? İçinizden gelen hisler mi, duyumlar mı, yoksa elinizdeki somut hesaplamalar mı? Şunu unutmayın, emlak dünyasında en karlı yatırım her zaman doğru bilgiye yapılan yatırımdır.